Farklı ağaçlarda yapılmış A1KP modelli kısa sap profesyonel bağlamalarımızın tanıtımına devam ediyoruz. Evet, ayazmüzikaletleri.com web sitemizden veya WhatsApp hattımızdan bu ve bunun gibi bağlamaların siparişini verebileceğinizi hatırlatalım. Videonun altında açıklama bölümünde her zamanki gibi detaylar var. Bu videomuzda ceviz ağacından yapılmış yaprak bir gövdeye sahip olan 40 santim boyunda bir bağlamayı paylaşacağız sizlerle. Tonunu dinlediniz. Kapak kenarları siyah çıtalarla dönülmüş, kapak ağacı ladin olarak yapılmış. Üst tarafta kapaklı ses çıkış yeri, arka tarafta da kapaklı ses çıkış yeri ve eşik altı olan bir bağlama. Bu eşik altının detayına girersek, pul veya kristal manyetik olarak adlandırdığımız bir sistemden yapılmıştır. Alt tarafa yapıştırılır kapağın ve arka tarafa şu jack yuvası monte edilir. Bu şekilde ses sistemi veya amfiye bağlayıp hazır bir şekilde çalabilirsiniz. Sap ağacımız komplesi akgürgen ağacından yapılmıştır. Klavyesi her zamanki gibi abanozdur. Şurada bir kravatımız, güzel bir kravatımız var. Nokta sedefli bir yapıya sahip. Burgularımız da yine nokta sedefli orijinal pelesenk ağacından yapılmış burgulardır. Tonunu dinlediniz. Bağlamanın alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Gayet net ve güzel bir şekilde, tok bir şekilde geliyor. Görüşmek dileğiyle.